Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, limonlu kurabiyeler hazırladım. Gayet az malzeme ile çok güzel kurabiyeler hazırlayacağız. Sözden fazla uzatmadan kurabiyemin yapım aşamasına geçiyorum. Kurabiyemin hamuru için yüz elli gram tereyağı veya margarin, hangisini kullanıyorsanız fark etmez. Eğer tereyağı kullanacaksanız kurabiye hamurunuzu hazırladıktan sonra bir kırk beş dakika dolapta dinlendirmeniz gerekiyor. Şöyle bir tane yumurta, bütün malzemelerim oda ısısında. Şöyle burada bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Rendenin ince kısmıyla bir yemek kaşığı da limon suyu var. İlk önce bunları birazcık elimle yoğuruyorum. Bakın gayet yumuşak malzemelerim. İçerisine şöyle bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Gerçekten şu anda bile böyle mis gibi limon kokuyor. Piştiği zaman zaten mutfağınızı böyle limon kokuları kaplayacak. Pudra şekerini de karıştırdım. Daha sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Çok sert olmasın kurabiye hamurunuz. Bir kısmını ekledim. Daha sonra burada bir paket vanilya ve yarım çay kaşığı kabartma tozu var. Bunları da ilave edip hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. İhtiyaç duydukça da un ilavesi yapacağım. Söylediğim gibi tereyağı ile yoğurursanız kırk beş dakika dinlendirin. Margarinle yoğurursanız da en fazla beş on dakika dinlendirmeniz yeterli. Margarinle yoğurursanız dolaba kaldırmanıza da gerek yok. Oda ısısında bir beş on dakika beklemesi yeterli olacaktır. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeyi alıyorum. Elimle şöyle açtım. Bakın. Daha sonra şu şekilde kıvırıyorum. Uç kısımlarını mümkün olduğunca birbirine yaklaştırıyorum. Yapıştırmadım. Şöyle yağlı kağıt serdim. Fırın tepsimin içerisine alıyorum. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirmenizde fayda var. Kurabiyelerim pişti. Soğuduktan sonra çikolata erittim. İsterseniz sütlü ve bitter çikolatayı karışık kullanabilirsiniz. İsterseniz bir tanesini kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık da toz Antep fıstığı var. Şöyle alıyorum kurabiyelerimi, uç kısımlarını şöyle çikolatayı batırıyorum.
Daha sonra Antep fıstığını tepsime tekrar geri alıyorum. Soğuyup donmasını bekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ee, açıklama kısmına ve videonun sonuna da farklı kurabiye tariflerini ekleyeceğim. İsterseniz oradan kontrol edebilirsiniz.